15 Temmuz Demokrasi ve Birlik Günü dolayısıyla Ulu Camii'nde Mevlid-i Şerif okutuldu. Aksaray Valisi Mehmet Ali Kumbuzoğlu da katıldığı programda açıklamalarda bulunarak 15 Temmuz'un önemine dikkat çekti. Evet değerli arkadaşlar bugün 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik günümüz nedeniyle tüm ülkemizde, ülkemizde etkinlikler düzenleniyor. Malum bugün özel bir gün. Biz de Aksaray'da özellikle 15 Temmuz şehitlerimiz başta olmak üzere bütün şehitlerimizin kabrini bu sabah ziyaret ettik. Dualarımızı yaptık. Akabinde e, tüm şehitlerimiz için yapmış olduğumuz Hatim-i Şerif'in de e, bugün yine Aksaray'ımızın göz bebeği olacağımız da duasını da yaptık. İnşallah bugün, e, bu akşam bütün Aksaraylılar, Aksaray'da bulunan bütün gurbetçiler dahil olmak üzere tüm hemşehrilerimizle birlikte şey ettiğimizden 15 Temmuz meydanına kadar bir yürüyüş düzenleyeceğiz. Türk bayraklarımızla birlikte, gençlerimizle, öğrencilerimizle, yaşlılarımızla, Hulasa, bütün hemşehrilerimizle inşallah tek vücut olacağız. Tabii 15 Temmuz günü bizim için vahim geceyi unutturmama adına çok Önemli bir gün, özellikle geleceğimizin terminatı olan gençlerimizin bugünü hiç unutmaması gerekiyor. Aynı süreçi tekrar yaşamam adına ülke olarak, devlet olarak, bütün vatandaşlarımız elinden gelen çalışmayı mutlaka yapması gerekiyor. Çalışkan olmamız lazım, üretken olmamız lazım. Herkes kendi vazifesini. ...en bir şekilde yapması gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti her geçen bir gün çok daha güçlü oluyor. Hem ekonomik alanda, hem ticari, hem turizm... ...hem de savunma sanayi alanında Türkiye... ...dünyada örnek gösterilen bir ülke konumuna geldi. Çok şükürler olsun. Özellikle savunma sektörü ülkemiz için çok kıymetli. Ve sadece ülkemiz açısından değil... ...gönül coğrafyası açısından da çok kıymetli. Dünya barışının sağlanması uğruna... Türkiye şu anda model bir ülke, rol bir ülke e, e, halinde e, örnek bir ülke oldu. Buna da şükürler olsun. Bu etkinliklerin bugün 15 Temmuz etkinlikleri kapsamında Aksaraylıları meydanlara bekliyorum inşallah. Bu akşamki yapacağımız etkinliklere bütün vatandaşlarımızı bekliyorum. Hep birlikte Türk bayraklarımızla e, inşallah güzel bir görüntü vereceğiz. Aynı zamanda terörsüz Türkiye sürecinde en iyi bir şekilde algılayarak bayraklarımıza, ülkemize, devletimize, vatanımıza hep birlikte e, sahip çıkacağız. Vatanımıza göz diken hainlere e, en önemli e, gösteriyi göstermemiz gerekiyor. Ben tekrar teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Baş polis, baş komiser nasılsınız? Evet.